Bugün Ankara'dan misafirlerimiz var. Besa sahnedeyiz şu anda. Oyunumuzun adı Sineklerin Tanrısı. Sevgili Oğuzhan, sen ve ekibin hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, yönettin, yazdın, daha doğrusu uyarladın. Sineklerin Tanrısı kitabından mı esinlendiniz?
Aslında uyarlamadık, direkt yazdık diyelim ya.
Yazdınız yeniden gibi.
Yani kitabın ismi William Golding'e ait ama oyun içindeki bambaşka bir oluşum.
Hı hı.
Zaten izleyince göreceksiniz. Çok güzel tepkiler aldık bu oyunda.
Çok iyi.
Doğaçlama çıktı da diyebiliriz aslında bu oyun.
Bazı sahneler evet.
Evet. Doğaç.
Doğaçlama oldu.
Hı.
Harika.
Yani güzel tepkiler de aldık.
Hı hı.
Böyle işte üç tane çocuğun bir adaya düşmesini anlatıyor. Orada büyüdüler.
Hı hı.
Kural yok. Sınır yok.
Kural yok.
on yıllık bir ilerlemeyi oynuyoruz tabii ki. Hani ilk düştükleri anı değil, on yıl sonralarını.
Hı hı. on yıl sonrasına.
Evet. Ya çünkü bu <laughs> yüzlerle çocuk olduğumuzda evet, kendi işlerindeki çatışmalar, kendi e, hem karakter içindeki çatışmalar hem oyun içerisindeki birbiriyle olan çatışmaları bir şekilde anlatmaya çalıştık.
Hı hı. Başıboşluktan sonra nereye doğru gitmişler? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya seyircilerden genelde güzel yorumlar aldık. Umarım sizlerden de güzel yorumlar alırız.
Evet. İstanbul seyircisi de sizi mutlaka sevecek, takdir edecek diye düşünüyorum.
Umarım.
Ee, ilginç bir oyun. Ben de merak ederek geldim açıkçası. Arkadaşlara girdim içeri, uyuyorlar.
Eyvah.
Yoldan gelmişler, araba kullanmışlar, yazık. Sahneyi hazırlamışlar, biraz dinlenelim demişler. Ee, şimdi biraz sonra e, sahneye çıkacaklar. O arada kafalarını toparlamak istemişler. Ha, dedim ki ben rahat bırakmayacağım, hadi anlatın bakayım biraz. <laughs> İsimlerimizi söyleyelim arkadaşlar.
Baskın yetti.
Yahya Deniz Boztepe ben.
Evet.
Ben Tarık Demirel.
Evet.
Ben de Oğuzhan Karadavut.
Evet. Ankara'da Yeni Mahalle'de harika bir tiyatroları varmış arkadaşlar. Ee, İstanbul'a da bundan sonra sık sık bekliyoruz. Bir Delinin Hatıra Defteri oynuyorlarmış. Ee, sevgili Genco Erkal seyretmiş ve çok çok beğenmiş. Öyle dediler az önce. Ee, ben kendisiyle de daha önce programda vermiştim aynı oyunu. Yolunuz açık olsun diyorum arkadaşlar. Sizleri
Çok
Teşekkür ederiz.
tanımak çok keyifliydi benim için.
teşekkür ederim.
Her ne kadar rahatsızlık oldu, uyandırdım sizi ama.
Estağfurullah.
<laughs> Evet, Besa sahnedeyiz. Birbirinden güzel oyunlar burada devam ediyor. Sahnelerimizi boş bırakmayalım. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Akşam döneceksiniz yorgun bir şekilde.
Evet, döneceğiz.
Yolunuz açık olsun. Sizleri unutmayacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Sık sık İstanbul'a bekliyoruz. Bugünkü oyunumuzun adı Sineklerin Tanrısı.
Evet, herkesi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Evet. Hoşçakalın.
Bir gemi geçse, ne zaman bir uçak geçse bu ateş hep sönük oluyor.
Niye acaba? Ben de kaç senedir bunu düşünüyorum.
Yağmur yağdığında mı denk geliyor artık uçak?
Tabii canım. Uçak bakıyor ne zaman yağmur yağacak adanın üstüne? Tam olarak bu saatte. O zaman bu saatte geçeyim diyor. Hayal meyal. Ben de artık anılar silinmeye başladı yavaş yavaş. Sanki bütün dünya bu adadan ibaretmiş gibi.
Son on yıldır öyle.
Demek ki biz başarılıyız. Ya da şanslıyız.
Ya da sıramız gelmedi.
Evet, o da olabilir.
Ya o kadar uzun süre yaşadık bence. Hala yaşayabiliriz.
Sana bir şey itiraf edeceğim Cenk.
Hadi et bakalım.
Hani şu okulda aşık olduğum bir kız vardı.
Aa evet, bir dakika, ismi Maria.
Maria.
Maria, ben de hoşlanıyordum ondan.
Maria. Sen altı yaşındaydın. Nasıl hoşlanabilirsin?
Ya ben de hoşlanıyordum işte.
Neyse o zaman benimki biraz daha hafifledi. Ben de ona çok aşıktım. Ama sen onu sevdiğini söyleyince hiç oralı olmadım.
Ama bir ihtimalimiz var.
Evet, onlar yeterince güçlü değillerdi belki.
Ya bu dom Ya bu domuz falan görmemiştir.
Belki biz başarabiliriz.
Gördüm ama ya. Eminim.
Sen maymunu domuza benzetmişsindir oğlum.
Gerçekten gördüm.
Sen az yemek yedin herhalde. Git biraz daha yemek ye.
Hayır, yedim hepsini.
İşte hakkın yolu bir.
Hiçbir yere gidemezsiniz. Oralar çok tehlikeli. Sizi kaybetmeye göze alamam.
Yine aynı şeyler, yine aynı şeyler, yine aynı.
Denemeden bilemeyiz ki.